Ben kahve koymaya gittim değil mi? Rastgele bir konuyu objektif olarak algılanabilir mi? Algılanabilir. Ama objektif olarak algılamamızı engelleyen birçok şey var. Ön kabullerimiz, ön yargılarımız, tecrübelerimiz, bize gelen bilgilerin objektif olmaması falan filan. Ama teoride mümkün tabii ki de objektif olmak. Ama bir insan her zaman objektif olamaz. Hayır. Ben de olamam, kimse olamaz ve hatta peygamber bile olamaz. İnsan çünkü en nihayetinde yani. Ki azarlanıyorlar zaten Kur'an'da. Kur'an'a uymadıkları için, Allah'ın kurallarına uymadıkları için yeri geldiğinde Davut, Yunus, Muhammed azarlanıyor Kur'an'da. Hiçbir insan tamamen hayatının %100'ünde objektif olamaz. Ama oranı işte bazı insanlarda yüksektir. Bazı insanlarda yerlerdedir. Tamamen duygusaldır bazı insanlar. Hatta çoğu insan tamamen duygusaldır. Duygusallık, hassas olmak, duygulu olmak değildir. Duygusallık, akıl yerine duygularınla karar vermektir. Gayrı bilişsel bir tutumdur. Hayvanlıktır. Kahvemi alayım.